Ne oldu? Ne oldu? Çok mu acıktın? Sana kimse yemek vermedi mi? Karnın mı aç? Bak bakayım bana. Şımarık bana bak. Küstün mü? Küstün mü şımarık? <laughs> Sen bana küstün mü? Ama benim de karnım aç. Ne olacak? Bize kimse yemek yapmamış. Değil mi? Ben de küstüm. Hadi ikimiz de küselim. Küsünce karnımız doyacak mı? Kedi. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Gel. Aa! Sen misin? Hoş geldin. Ben seni çağırmadım, Sarı'yı çağırdım. Şımarık bu ne yapıyor? Kovala. İstemiyorum kara kedi gitsin. Hadi git. Git çabuk. Sen istiyor musun kara kedi gelsin mi? Ha? Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Pis.